A ve B pozitif gerçel sayılar olmak üzere iki tane denklem veriliyor. Bu denklemlerden her birinin çözüm kümesinin eleman sayısı 1 olduğu söyleniyor. Bu deltasının sıfıra eşit olması demek. Çift katlı kök olacağı için bir elemandan oluşur çözüm kümesi. Her iki denklemde de delta yapalım. B kare eksi 4AC yani A kare eksi 4B eşittir 0. Buradan A kare eşittir 4B olacak. Bunu kullanacağız. Bir alttakinde yazarsak B artı 3'ün karesi eksi 4A kare eşittir 0 olur. Buradaki A kare yerine 4B yazacağız. Ve şurayı da açarsak B kare artı 6B artı 9 eksi 16B eşittir 0. Buradan b kare eksi 10b artı 9 eşittir 0 ve çarpanları ayırırsak b değerlerini 9 ve 1 olarak buluyoruz. Peki bunlara karşılık gelen a değerleri neler? A kare eşit 4b idi. Yani a kare eşit 36 olur. A'nın pozitif değerini 6 buluruz. A kare 4b'den burada da 4 olacağı için a'nın pozitif değeri 2 çıkacak. Bize a artı b'nin alacağı değerler çarpımı denmişti, soruluyor. B 9 için A 6 olduğundan toplam 15. Bir alttakinde B1 için A 2 olduğu için toplam 3 oluyor. Bunların çarpımları 45 olduğu için cevabımız C seçeneğidir.